Ne büyük söz. Gökler yere iner ya. Be zındık. Lat putu, Allah'tan başka tapılan put, pislik, ricsün min ameli şeytan. Şeytan ameli pislik diyor Kur'an. Vel ensab, ensab, nasap, dikili put. Diyor ki Resulullah'ı aracı yapmakla Lat putunu aracı yapmak arasında fark yoktur. Yuh! Aman ya Rabbi! Böyle bir şey insan, bir Müslüman, zerre kadar imanı olan peygambere nasıl diyebilir ya? Peygambere tapmakla puta tapmak arasında fark yoktur dese ben de imzamı koyarım. Çünkü Allah'tan gayrisine tapmak şirktir. Ama aracı yapmak diyor. Ya Resulullah aracı ben mi yaptım? Allah yaptı. Men yutu Resul fakat ata Allah. Resulüme itaat eden bana itaat etmiştir.